Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen iki bin on yedi yeni hasta var. Ağır hasta sayımız ve aktif hasta sayımız da artmaya devam ediyor. Bu gidişatı değiştirmek bizim elimizde. Mücadeleyi bize kazandıracak olan birbirimizin hakkında saygı duymak ve tedbirlere birlikte uymak. Bugünkü test sayısı yüz on iki bin iki yüz on beş. Bugünkü hasta sayısı iki bin on yedi. Bugünkü vefat sayısı yetmiş iki. Bugünkü iyileşen hasta sayısı bin iki yüz doksan yedi. Toplam test sayısı on üç milyon iki yüz on yedi bin sekiz yüz seksen sekiz. Toplam hasta sayısı üç yüz altmış bir bin sekiz yüz bir. Toplam vefat sayısı dokuz bin yedi yüz doksan dokuz. Toplam ağır hasta sayısı bin yedi yüz kırk dört. Toplam iyileşen hasta sayısı üç yüz on dört bin üç yüz doksan. Bu haftaki hastalardaki zatürre oranı yüzde beş nokta altı. Yatak doluluk oranı yüzde kırk sekiz nokta bir. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış beş nokta iki. Ventülatör doluluk oranı yüzde otuz iki nokta bir. Ortalama tespit süresi yedi buçuk saat, filyasyon oranı ise yüzde doksan dokuz nokta altı. Günlük test ve hasta oranı ise bir nokta sekiz.